C H P Ankara Milletvekili Ali Haydar Hakverdi şu anda karşımızda hazır durumda. Sayın Hakverdi merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Ee, sizden önce gazeteci Fahrettin Fidan'ı ağırlamıştık. Bıraktığımız yerden lütfen siz devam edin ve tabii şu anda gündemin birinci maddesi de o zaten ekonominin durumu, e, hali, içler acısı.
Takip ettim Sayın Hocam'ı takip ettim.
E, bugün e, Sözcü gazetesinde de şöyle bir manşet de vardı. Korona patladı, piyasa patladı, vatandaş da patladı şeklinde. Altın, döviz, füze gibi fırlıyor, maaşlar yerinde sayıyor. Ne olacak bizim bu ekonomik halimiz Ali Haydar Bey?
Evet, aslında her şey üst üste bindi diyebiliriz ama bu bir sarmal. Yani ekonomide, pandemiyle mücadelede, e, mevcut e, demokrasinin tamamen ayaklar altına alınması da, İstanbul Sözleşmesi de, bunların aslında hepsi bir bütün. Yani hiçbiri e, bir diğerinden bağımsız değil. Hani evet, e, ekonomimiz çok güçlü olsaydı, gerçekten üretime dayalı bir ekonomi olsaydı, dolar e, bu kadar fırlamasaydı, euro, altın bu kadar yükselmeseydi, gerçekten ülkemiz güçlü bir ekonomiye sahip olmuş olsaydı, bu pandemiyle de mücadele daha kolay olabilirdi. Hani yurt dışında hep söyleniyor, Avrupa'daki ülkeler vatandaşlarına siz evde kalın, geçiminizi, ekmeğinizi dert etmeyin, biz size bakacağız derken hükümet e, S M S gönderdi, on lira gönderin diye vatandaştan destek istedi. Bırakın vatandaşa bakmayı, vatandaşın hükümete bakmasını istedi ülkemizde. Ve pandemiyle de mücadele maalesef bu seviyede. Pandemi patladı diyoruz. Niye patladı? Çünkü birçok şeyi serbest bırakmak zorunda kaldı hükümet. Yani lokantaları, ticarethaneleri, küçük esnafı hem de hiç destek vermeksizin serbest bırakmak zorunda kaldı. Çünkü ekonomik olarak devam ettirilebilir değildi. Bu yüzden pandemi patladı. Ekonomi kötüydü, pandemiyle daha da kötüleşti ve maalesef üretime dayalı bir ekonomi olması sebebiyle de bugün dolardı, euroydu, altındı bu seviyelere geldi. Tam da dediğiniz gibi hepsi bir bütün ama bugün yine hükümet, hani bugüne kadar ne diyordu dolarla mücadelede? Ee, Sayın Fidan az önce söylemişti, dolar yakmalar, portakal bıçaklamalar falan. Ee, bunlar değil aslında, bu mücadele yöntemi bunlar değil. Bugün mücadele etmesi gereken hükümetin ta kendisi, iktidarın ta kendisi ve yine topu eminim vatandaşın sırtına atacaklardır. Şimdiye kadar bir açıklama gelmedi ama bugün bir Erdoğan'ın açıklaması var, takip etmişsinizdir.
Evet.
Ülkemiz uçuşun içinde dedi. Yani gerçekten zekamızla dalga geçer gibi.
Hı hı.
Hani nereye uçuyoruz, kim uçuyor, dolar uçuyor, euro uçuyor ama sanki bunlar ekonominin çok iyi gittiğine dair veriler söylüyorlar.
Teğet geçecek demişlerdi eskiler. Bilmiyorum buna dair ne diyecekler ama bu konuda gerçekten biz çok üzülüyoruz.
Evet.
Şu algılanmasın, şunun hemen parantez içinde söyleyeyim. Ülkenin bu ekonomik haline biz çok üzülüyoruz. Ve bunun sorumlusunun hükümet olduğunu söylüyoruz. Şimdi bazıları işte dolar yükseldi, euro yükseldi, hükümet düşecek, şöyle böyle değil bakın. Yani hükümet zaten yönetemiyor, zaten savruluyor. Ülkeyi savuruyorlar maalesef, yönetemiyorlar. Ama demek istediğim şu, mevcut hükümetin bu e, sorumsuzluğundan, bu beceriksizliğinden, bu liyakatsizliğinden ülke gerçekten uçuruma sürükleniyor.
Hı hı. Ve hatta e,
Ve biz buna sevinmiyoruz, biz buna çok üzülüyoruz ama yöntem olarak da AK Parti'nin bu işi çözemeyeceğini söylüyoruz. Bunu belirtmek isterim.
evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine sözlerinden alıntı da yapmak istiyorum. Bugün dünden daha güçlüyüz, yarın daha da güçlü olacağız diyor. E, A K P sözcüsü Ömer Çelik yine e, yükselmeye devam eden bir güç olarak tarif ediyor Türkiye'yi. Yani e, burada vatandaş biraz e, anlamakta güçlük de çekiyor. Yükselme nereye doğru yükselme? Siz uçuyor dediniz. Ne yöne doğru uçuyoruz? Uç, bizi uçuranlar kim? Bu uçuş ne zaman bitecek?
Yani şimdi mesela gerçekten ne uçuyor? Yani vatandaşın aklıyla dalga geçiyorlar.
Sorular sorular.
Şunu söylemek lazım. Bugün doların yükselişi kimin işine yarar? Kısmen çok fazla doları olanın ülkemizde işine yarayabilir. Mesela gemilerle dolar taşıyanların işine yarayabilir. Uçaklar dolusu dolarları olanların işine yarayabilir. Aslında onların da işine yaramayacak. Çünkü onların da aslında yine de bütün zenginliklerine rağmen zenginlikleri eksilmiş oluyor. Çünkü alım güçleri dünya çapında düşüyor, ülke çapında gelişse bile. Şimdi dolar uçtukça bunların sermayeleri, bunların gelirleri uçuyor olabilir. Biz bunu kabul ederiz. Damat da söylüyordu zaten. İşte şu ay bu aydan iyi olacak, bu ay öbür aydan daha iyi olacak şeklinde saçma sapan açıklamaları vardı.
Evet.
E, e, kayınpederi de damadı da benzer şeyleri açıkladılar. Belki kendi ceplerindeki dolar, kendi sermayeleri uçuşa geçmiş olabilir. Ama vatandaş her geçen gün doların yükselmesiyle bir biraz biraz daha fakirleşiyor. Şimdi neye yansıyacak bu mesela? Vatandaş hani ya benim dolarım yok ki zaten diyen vatandaşımız var maalesef. Evet, bizim dolarımız yok, bizim dolar birikimimiz yok.
Hı hı.
Doların artmasından bana ne diyen vatandaşlarımız var. Şöyle düşünmek lazım. Bizim üretime dayalı bir ekonomimiz olmadığı için her şeyi yurt dışından alıyoruz neredeyse. Samanı bile. Ve yurt dışından aldığımız için paramız değersizleşiyor. Her geçen gün aslında vatandaşın cebindeki para azalıyor, eksiliyor, alım gücü azalıyor. Yarın ne olacak? Doğalgaza, elektriğe inanılmaz zamlar gelecek çünkü bunları dolar, dolarla alıyoruz. Kim karşılayacak? Kime yansıyacak bunlar? Bunların hepsi vatandaşın cebine yansıyacak şeyler aslında.
Kış geldiğinde özellikle bugün dolardaki veya eurodaki veya altındaki artışı vatandaş bizzat ciğerinde hissedecek, ciğerinde hissedecek.
Hı hı.
Cebine bakacak ki bugün bir kilo alabileceği şeyi yarın yarım kilo zor alabilecek aynı parayla. Ve alım gücü daha da azalacak ve aslında ülkemizin vatandaşı daha da e, fakirleşmiş olacak. Uçuyor diyorlar ülke. Kim uçuyor? Erdoğan'ın cebinde doları, eurosu çoktur, gemi gemidir belki. Onun doları, eurosu uçtukça kendi uçabilir, ailesi uçabilir, damadı uçabilir. Ama vatandaş maalesef ama maalesef daha da fakirleşiyor.
Evet. Şimdi ekonomik tablo gözler önündeyken işte enflasyonun durumu, işsizliğin katlanarak artması, bütün bunlar ortadayken biz başka şeyler, şeylerle uğraşıyoruz. Enerjimizi sanki boşa sarf ediyoruz gibi. Tabii Halk T V ekranlarında biz gerçek gündemi izleyicilerimize aktarmayı sürdürüyoruz. Bu zamana kadar da sürdürmüş olduğumuz gibi. E, mesela işte bir Ayasofya meselesi çıktı ortaya, bir e, barolar düzenlemesi çıktı, İstanbul Sözleşmesi denildi.
İstanbul Sözleşmesi çıktı.
Acaba ne söylesek de gündemi şöyle bir değiştirsek de ekonomiden fazla bahsettirmesek gibi bir algı yaratılmıyor mu sizce de? Bir de son olarak size sözü bırakmadan önce e, Eskişehir Odunpazarı Belediyesi güzel bir uygulama yapmış, hoş bir uygulama. E, nikah töreni sırasında evlilik cüzdanının yanında İstanbul Sözleşmesi de veriliyor çiftlere. E, Hatta Belediye Başkanı Kazım Kurt da İstanbul Sözleşmesi kadınların yaşam güvencesidir. Kadın erkek eşitliğini tam anlamıyla sağlayacak politikaların geliştirilmesi konusunda da yol gösterir denildi. E, neler söyleyeceksiniz bu sözleşme konusunda, kaldırılması gündemde? Acaba bir geri adım atılabilir mi?
Öncelikle e, o zaman belediye başkanımız Sayın Kurt'u ben canı gönülden tebrik ederim. Hani o evlilik cüzdanıyla beraber bir de sözleşme metnini vermesi bence çok kıymetli. Ee, İstanbul Sözleşmesi gerçekten yaşatır ve sözleşmenin ilk imzacısı biz olduğumuz halde bugün bunu tartışmaya açmaları tam da dediğiniz gibi manidar. Biz e, İstanbul Sözleşmesi'ni tartışırken kadınlarımız bu sözleşmeden geri çekilmeye karşı sokaklara çıkmış ve kadın polisler tarafından hem cinsleri tarafından da darp edilir, dövülürken ve ülke gündemi özellikle buraya iteklenirken bir taraftan ekonomik veriler kötüye gidiyor.
Evet.
Hani bugün mü, bugün mü bunu dillendirmek lazım? Mesela baroların, e, çoklu baroların getirilmesi ne kadar acildi? Nasıl bir ihtiyaç vardı da şu pandemi sürecinde günlerce gece gündüz meclis çalıştırıldı da e, bizler oradaydık, komisyondaydık. Alelacele geçirilmek neyin gerekliliğiydi? Ya da e, tam da dediğiniz gibi İstanbul Sözleşmesi'ni bugün tartışmaya açmak. Başka bir şey Ayasofya, yani yüz yıldır öyleydi de bugün hani birkaç yıl öncesine kadar Erdoğan'ın sözlerini biliyoruz. İşte bana beni bu oyuna getiremezsiniz. Ayasofya'ya gelene kadar birçok camiyi doldurduğunuzda burası mı kaldı gibi açıklamaların akabinde bugün neden Ayasofya? Hiçbir parti, bakın hiçbir parti Ayasofya'nın ibadete açılmasına karşı çıkmadı. Karşı çıktıkları şey Ayasofya'nın siyasete açılması.
Ayasofya üzerinden siyaset yapılmasıydı. Tam da bu noktadayız. Neden bu gerekliliğe ihtiyaç duyuldu? Ve son olarak hani e, sosyal medyayla kapattık gündemi, meclis gündemini.
Evet.
Geçen hafta işte sosyal medya tartışıldı. Günlerce sosyal medya aralıksız komisyonda görüşülüp genel kurula getirildi. Ama gece yarısı sosyal medya biterken bir maddeyle yürürlüğü Ekim'e bıraktılar. Uygulamayı da iki bin yirmi bir Haziran'a bıraktılar. Peki uygulamayı ve yürürlüğü bu kadar geciktirdiğiniz şeyde neden bugün sosyal medyayı mecliste ve kamuoyunda tartıştırdınız?
Hı hı.
Hepsinin sebebini aslında siz söylediniz. Biz biliyoruz. Gündemi ekonomiden çıkartmak, işsizlikten çıkartmak, yoksulluktan çıkartmak, artan döviz oranlarından ve altından çıkartıp tamamen hani olmayan gündemlerle kamuoyunu tartıştırmak istiyorlar. Sizin tespitlerinize ben de katılıyorum. Aynen bunun için ama tutuyor mu? Yani bugün Ayasofya'yı gündem aldılar, sosyal medyayı gündem aldılar, İstanbul Sözleşmesi'ni tartıştırıyorlar. Tutuyor mu? Bakın, insanların karnı açken düşünemez. İnsanlar çoluğuna çocuğuna ekmek götüremeyecek hale geldiklerinde bu söylediklerimizi tartışmayı bırakacaktır. Asıl olan önce karnını doyurmaktır insanların. Ee, bütün bu e, olmayan gündemleri gündemmiş gibi göstermeye çalışmak AK Parti'yi kurtarmayacak.
Evet.
Ekonomik veriler gerçekten kötüye gidiyor. Bu kimi etkileyecek? Başta yoksul vatandaşı etkileyecek. Orta düzeyde gelir olan vatandaşı etkileyecek. Belki bundan en az etkilenecek kişiler, hatta ceplerini dolduracak kişiler de bence iktidar sahipleridir. Onları etkilemeyecek. Ama her koşulda bu vatandaşın açlığı, yoksulluğu, işsizliği AK Parti'nin sonu olacak. Hani e, ne yaparlarsa yapsınlar, nasıl olmayan gündemleri gündemmiş gibi tartışmaya çalışırlarsa çalışsınlar, kendilerini kurtaramayacaklar. Ben böyle görüyorum.
Hı hı. Peki Sayın Hakverdi, e, salgınla e, ilgili e, yorumlarınız neler, neler olur? E, yapılan mücadele yeterli mi? Ve bir e, endişe durumu da hakim. Açıkçası bu yadsınamayacak boyutlara da varıyor. E, bilhassa Ankara'da e, kimi hastanelerin doluluk oranına ulaştı. Gerçi her ne kadar Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yalanlasa da tabii biz resmi açıklara, açıklamalara güveneceğiz. Ama bir e, sanki fazla da örtülemeyecek bir sorun var gibi de gözükmüyor mu sizce de ortada?
Bakın,
Neler söyleyeceksiniz salgına dair değerlendirmeleriniz?
şöyle, ben bizzat özellikle Ankara'daki hastanelerin durumunu e, e, bu COVID'e yakalanan yakınlarımdan, aile bireylerimden biliyorum.
Hı hı.
E, Covid'e yakalandı. Temasımız yoktu bizim. Şimdi e, yoğun bakımda kaldı babam mesela ve o süreçte o yoğun bakımın doluluk oranlarını, hastanın hangi periyotlarda yoğun bakımına alınıp alınmadığını ya da işte sıra beklendiğini, yaş ortalamasını bizzat içinde yaşayarak gördüm. Gerçekten e, özellikle Ankara Şehir Hastanesi'nin doluluğunu gördüm. Hani birkaç hastane açıldı e, Ankara'da e, Covid'le, Covid üzerine ve Covid üzerine açılan hastanelerin artık yetmediğini, yeni yazılar gittiğini, yeni hastanelerin Covid hastanesine çevrilmek üzere değiştirilmesi gerektiğine dair yazıları biliyorum. O yüzden Covid hani e, her geçen gün artıyor, bizzat yaşıyorum, görüyorum. Hastanelerin dolu olduğunda bizzat yaşayarak gördüm ben bu süreçte. Ama e, hükümet ne boyutta derseniz yine ekonomiye dönüyoruz. Bakın, vatandaşın üzerine bu Covid'le mücadele yükünü de attılar tamamen. Kendi sorumluluklarından kaçıyorlar. Bu işte iktidar sorumludur. Covid'le mücadelede baş etmesi gereken birinci aktör iktidardır. Vatandaş üzerine düşen tedbiri alır. Siz maske vermeseniz de, üç kuruşluk maskeyi, beş maskeyi dağıtamasanız da vatandaş boğazından keser, belki o maskeyi alır, mesafeyi korumaya çalışır ama bir e, ekonomik katkı sunmadığınız sürece orta ölçekli ve küçük ölçekli esnaflara herhangi bir e, destek sağlamadığınız sürece vatandaşın bireysel mücadelesi bu işe yetmeyecektir. Asıl olan iktidarın Covid'le mücadelesidir ama iktidar Covid'le mücadele edebilecek yapıya sahip değil bugün, maalesef üzülerek söylüyorum.
Evet.
O yüzden e, hastaneler dolu, o yüzden birçok şeyi serbest bıraktılar. Anladığımız kadarıyla hani bu işi teknik arkadaşlarımız daha iyi bilir bu işle uğraşan ama hani artık e, bağışıklık e, sürüsünün artırılması, hani sürü bağışıklığının artırılmasıyla ölen ölür kalan sağlar bizimdir gibi bir yaklaşım uygulamaya başladılar diye düşünüyoruz ülkemizde. Çünkü birçok şeyin önü açıldı ve baş edemiyorlar artık.
Hı hı.
E, yoğun bakımlarda doldu. Evinde git kötüleşirsen gel deniyor insanlara. Kötüleştikten sonra yoğun bakımda yer bulamıyorsunuz. Zoraki yoğun bakımda sıra bekleyip yoğun bakıma alınırken hasta daha da kötüleşiyor.
Peki.
Üzülerek söylüyorum, hükümet bu işi beceremedi, eline yüzüne bulaştırdı. Herhalde Covid'le mücadele edemeyen ve Covid mücadelesinde en kötü sıralarda yer alan ülkelerden biri oldu maalesef.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Hakverdi katkılarınız için. Sağ olunuz Gündem Özel'e dair.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.